İçeriği gezdireceğim. Tarım müzemiz içeride. İstiyorsanız direkt tarım müzemize başlayabiliriz.
Bir kere biz kahkaha atarken çok yoğun bir şekilde diyaframımızı kullanıyoruz. Diyafram kasımızı kullandığımızda da bol miktarda oksijen alıyoruz vücuda. Ne oluyor bu sefer de vücuttaki karbondioksiti dışarıya atıyoruz. Yani zehirden temizliyoruz vücudu.
Arka planda sürekli bir şeyler siz bilgisayarın çalışması gibi kurmaya kalkarsanız bilgisayar yavaşlar biliyorsunuz. O beyin rentable ve düzenli ve verimli çalışamaz. Kendi kocanıza, hanımınıza, çevrenize, ailenize bakın. Hep arka planda bir şey var. Ya niye ben sırtımı dönmeyeyim? Niye ben bir insana güvenmeyeyim Allah aşkına söyler misin? Halbuki sizi dürtükleyen insanlar, sizi geliştirecek insanlar muhakkak sizin açık noktalarınızı ama ustaca, akıllıca. Bakın bu böyle olmaz. Hayata hazırlanman lazım. Şu dili öğrenmen lazım. Şunu yapman lazım. Bunu yapman lazım. Sen bunları hiç yapmıyorsun. İleride perperişan olursun dediğinde çocuk buradan kaçıyor. Herkes kendi beyninin o güne kadar olan enerji kullanmadan yaşayan insanları aramaya başlıyor. Niye? Çünkü onun ne konuşacağını bildiği için beynini yormadan onun zaten cevabını biliyor.